Sizlere İzmir'in Menemen bölgesinden sesleniyoruz. Gelinlik sektöründe oldukça iddialı bir isimle birlikteyiz. Leyla Hanım'layız. Hep birlikte izliyoruz. Sizi tanımak istiyorum. Bu sektöre ne zaman atıldınız?
Adım Leyla. Stil Çağrı Gelinlik bir firmam var. on iki yıldır bu işi yapıyorum. Ee, eski bir şubem var, yeni bir şube açtım. Daha büyük, daha ferah ve daha güzel. Daha güzel olacağına inandığım için ve kendime güvendiğim için özel dikim ve kiralık çalışıyorum. Ee, çok rağbet gördüğüm için ikinci bir şubeyi açmak istedim. Ee, on çalışanımla beraber güzel bir yere geldiğime inanıyorum.
Çok güzel.
Mutluyuz, güzelim, işimi seviyorum, severek yapıyorum. Bir işi severek yapmak daha güzel. Mutluyum, çok şükür bugüne geldim. Rabbime şükürler olsun.
Çok güzel. Peki sizlerden nasıl hizmetler alabiliyoruz?
Ee, genelde gelinlikler pahalı ürünler ve herkes e, satın alamayabiliyor. Bütçesi malum, pandemiden dolayı insanlar işsiz ve gerçekten satın alamadıkları için dikim ve kiralık yapılıyor. Atıyorum mesela fiyatları söyleyeyim. altı bin, on bin, on iki bin para vereceklerine bin liraya, iki bin liraya, üç bin liraya dikim ve kiralama yapıyorlar ve daha cazip geliyor ve daha güzel geliyor. O yüzden daha çok tercih ediliyor. E, malum insanların durumu belli. E, kiralık daha cazip. Alıp eve saklayacaklarına en, en güzeli en azından kiralık daha güzel oluyor.
Çok güzel. Peki bizim içimize sinen herhangi bir tasarımı siz burada gerçekleştirebiliyor musunuz?
Tabii ki de mesela e, malum herkes internet sayfası kullanıyor. İnternetten bir model geliyor. Abla bunun aynısını istiyorum. E, beden ölçüsünü alıyoruz. Aynısını dantel gösteriyoruz. Modeli gösteriyoruz. Aynısını dikiyoruz ve kiralıyoruz. İki gün provayla teslim ediyoruz. Ödemesini alıyorlar, veriyorlar, gidiyorlar. Öyle.
Yani aslında bizim istediğimiz özel dikimi biz sizden kiralayabiliyoruz.
Aynen öyle.
Yani bu aslında her yerde olmayan bir şey.
Aynen. Yani gene seçenek elimizde e, çoğunlukla bulunuyor. Ama hayır ablacığım ben böyle istiyorum. Malum e, kilolu olanlar var. Atıyorum kırk sekiz beden olan gelinlikler var. Her zaman hazır bulunmuyor. Onun beden ölçüsüne göre dikiyoruz. Onu istediği gibi kiralıyor. Bize geri getiriyor. İstediğinde giymiş oluyor en azından.
Çok güzel. Peki prova kısmından biraz bahseder misiniz bizlere?
Prova kısmından e, atıyorum mesela müşteri geliyor. Abla ben bu modeli istiyorum. Resim gösteriyor. E, tabii yaklaşık bir saat ya da iki saat kadar konuşuyor, sohbet ediyoruz. Ölçülerini alıyorum, dantel gösteriyorum örnek olarak. E, dikim olduktan sonra geliyor, anlaşmalı dikim evlerimiz var bizim. Getiriyorum, iki gün provası oluyor. Atıyorum bir tık daralma ya da bir tık gelişme oluyor. Sıktıysa hafif açabiliyorum, dikiş makinem de var, kendim de anlıyorum bu işten. Hazırlıyorum işte duvağı, tacı, çiçeği hepsini paket halinde teslim ediyorum. Çok şükür öyle bir şey bugüne kadar bir sıkıntı yaşamadım. İnşallah bundan sonra da yaşamam. Ve ayrılanlar da genelde zaten Stil Çağrı Gelinlik internet sayfam var.
E, memnuniyeti de paylaşıyorum. Ablacığım teşekkür ederim. Kiralık istediğimi giydim. Ne kadar güzel ve uygun diye tavsiye eden var. Zaten on iki yıldır bu işi yaptığım için bir müşteri bana on müşteri getirebiliyor. E, bu da beni mutlu ediyor tabii ki. E, hem dua, dualarını kazanmak, hem para kazanmak, hem de bir kadın olarak bugüne gelmek beni mutlu ediyor.
Sizi diğer firmalardan ayıran en büyük özelliğiniz neler? Sizi neden tercih edelim?
Neden tercih ederim? Şimdi özel dikim kiralamalarda herkes aynı kalitede çalışmıyor. Uygun gelinlik diken var. Hani e, nasıl diyeyim? Böyle ucuz çalışanlar var ve kaliteli çalışanlar var. Ünlü markaya iş veren gelinlikçilerle çalışıyorum. Biraz pahalı ama kaliteli. Benim için onun üstünde ne kadar estetik durursa benim için o kadar güzel. Basit bir ürün bir seferde yırtılıyorsa ya da sökülüyorsa bu basit demek. Ucuz dediğimiz ürün bir şey demek. Şimdi kaliteli bir ürün çalıştığım için bunu giyen bir daha tercih etsin giysin. Atıyorum kuzeni, amca kızı, dayı kızı geliyor. Ablacığım biz çok memnun kaldık. Estetik bir dikimi var. Yani farkım bu. Güzel dikim evleriyle çalışıyorum, kaliteli.